Uçan balonların sırrı. Merhaba çocuklar. Yumi bugün bir doğum günü partisine davetli ve çok heyecanlı. Ama bir şey kafasını karıştırıyor. Hadi hep birlikte ne olduğunu öğrenip cevabını bulalım.
Merhaba arkadaşlar. Bakın, burada rengarenk balonlar var. Ama bir dakika. Bu balonlar nasıl uçuyor? Nasıl havada süzülüyorlar? Elimdeki balon ise yere düşüyor. Neden?
Harika bir soru Yumi. Senin gibi merak eden arkadaşlarımız da bunun cevabını öğrenmek ister. Hadi biraz ipucu verelim. Uçan balonların içinde özel bir gaz var. Bu gazın adı ne olabilir dersin?
Hmm, biliyorum. Helyum olabilir mi?
Doğru tahmin. Helyum gazı havadan daha hafiftir. Bu yüzden balonlar uçar. Şimdi size bir soru. Hangi balon daha ağır? Helyum gazıyla dolu olan mı yoksa nefesimizle şişirdiğimiz balon mu?
Nefesimle şişirdiğim balon daha ağır. Çünkü havanın ağırlığı var. Ama helyum çok hafif olduğu için uçabiliyor. Hadi bir deney yapalım mı?
Harika fikir. Bir tarafı helyum dolu, diğer tarafı hava dolu balonları terazide tarttığımızı hayal edelim. Helyumlu balon daha hafif olacak ve havalanacak.
Bu çok eğlenceli bir bilgi. Peki helyum gazı neden bu kadar hafif?
Helyum, atomları daha küçük ve hafif olan bir gazdır. Havadan daha hafif olduğu için yukarı doğru hareket eder. Bu da balonların uçmasını sağlar.
Vay canına! Uçan balonlar bir fizik mucizesiymiş. Peki arkadaşlar, balonlar sadece helyumla mı uçar?
Başka hafif gazlar da var ama helyum güvenli olduğu için kullanılıyor. O yüzden partilerde uçan balonları helyumla dolduruyorlar.
Bugün çok şey öğrendim. Uçan balonların sihri aslında bilimmiş. Peki sizin en sevdiğiniz balon rengi hangisi?
Çocuklar, siz de balonlar hakkında ilginç bilgiler öğrenmek ister misiniz? Sorularınız varsa siz de Yumi'ye yazın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın meraklı arkadaşlar.